Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yeni bir video ile karşınızdayım. Farkındayım, uzun zamandır video atmıyorum ama yanımda annem var. Ee, şimdi tamam, başlıyoruz. Arkadaşlar bugün aa düzeltmişler. Tamam. Şimdi bu dünyada neredeyse sekiz milyon küsür insan var. Ben şimdi bu tarz silahları hiç bilmediğim için işte yedi milyar var.
Milyar.
Anneciğim sen de konuş işte. Çekim mi? Bir tane meteor attım. Tabii ki denize attığım için hiç kimseye hasar vermedi. Şöyle at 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 at. Ve <laughs> üç yüz otuz sekiz milyon kişiyi öldürdük bile. Ve meteor me, bir milyon bir, bir milyar ne kadar yapıyordu ya? Bir milyon mu?
Bir milyar.
Yok, bir milyar pardon. Şimdi birazcık daha atalım. Şuraya, şuraya, şuraya. Ee, evet, dünya diye bir şey kalmadı arkadaşlar. Peki. Şimdi ay gönderiyoruz arkadaşlar. <laughs> Kendi dünyamıza uydu gönderdik. Ay ne yaptın? Ay dede ne yapıyorsun? Evet. Anne bakar mısın?
Evet. Demek ki meteorları
Ay meteor da değil. Ay dede çarptı bize. Bir tane daha atacağım ama buraya değil. Heh, deniz. Heh, denize gitsin ki. Population'ı yok etmek istemiyorum. Ki yok edeceğim galiba. Allah! Ayde de şov yaptı adeta. Üstten çıktı mı? He yok, yemedi o kadar. Al bir tane kara delik yapıştırdım. Kara delik yuttu yuttu yuttu. Allah!
Peki ben bu kara delikten üç dört tane koysam ne olur? Hatta beş tane olur galiba. Evet. Arkadaşlar dünya diye bir şey kalmadı. <laughs> Şuraya bir tane şimşek atsam. Arkadaşlar ben sistemi tekrar mı başlatsam ne? Allah. Ben sistemi tekrar başlatıyorum. Ee, şimdik. Füzeler. Füze saldırısı. Ve evet. Bu o kadar vermedi ya. Bakın arkadaşlar ben bunun videosunu izledim. Bu çok iyi. Onu en sona saklıyorum ben. E, hiçbir şey olmadı. Bu misket bombası gibi bir şey abi. E, ya da bunu şimdi deneyelim arkadaşlar. Şimdi sizin aklınızda kalmasın. Şimdi böyle bir füze gönderdik. Ne kadar küçük bir şey değil mi? Aa, çok az kişi gitti. Şimdi bakın ama. Şimdi görün. Bom. Sadece bir kısmı yaşayabildi. Evet, bir kısmı da yaşayamamış, direkt gitmiş. Peki ben bundan iki tane daha atsam ne olur? Oyun çökmez değil mi? Bismillah. Zaten yok oldu. Daha nasıl yok olacak? Doğru diyorsunuz.
Yeni kızı sen kiralamışsın Sadık.
Evet, burada başka gezegenler de var.
Piyasasında geleceğim açık.
Bekleyin, ben videoyu durduruyorum, reklam olacak. Evet arkadaşlar, daha demin reklam oldu da pardon. Şimdik. Arkadaş çok iyiydi. Allah ne yaptın kardeş? Şimdi bir, iki.
Tam bir ay buradayım. Bütün geceleri pijamalarımızı giyip belki işte dondurma yer, film izleriz. Arada da partileriz.
Ve tamir etsek mi? Tamir olur mu ki?
Neden?
Aha, oluyor oluyor.
Maalesef. Dedim sana en korkunç Baban bile burada zor dayanıyormuş, sen hayatta kalamazsın. Bavulları indirebilir miyiz lütfen? En yakın arkadaşım için ben kaldığım evde bile kalırım.
Evet. Bak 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 bak.
Biricik, hoş geldin.
Dünyayı tamir ettim bakın.
Geldin yoksa? Maşallah ne güzel arkadaşlığınız var sizin. Yok Haziran, ben seni çok seviyorum ama gerçekten hayatta kalamayacağım. Ne olur benden nefret etme.
Şöyle at bir tane U F O'yu.
Bavulları alabilir miyiz? Saçmalama Biricik. Olur mu öyle şey? Bak sana da Görkem'in kaldığı pansiyonda bir oda tutarız, tamam mı?
Allah.
Alo.
Hiçbir şey yapmadı bu. Ih. Ih, ih, ih. Dört tane gönderdim bundan. Ne işe yarıyor hiçbir fikrim yok. Enerji çekiyorlar, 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 çekiyorlar. Boom, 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 boom. Ee, evet.
Başka bir ev var. Yok. O zaman
Anneciğim, bu bizim dünyamız, inanır mısın?
o da evde kalıyor.
<gasps>
O zaman ben gideyim.
Artık dünya diye bir şey yok arkadaşlar. <laughs> Eyvahlar olsun. Sistemi yeniden başlat.
Hayırdır?
Evet, ne güzel bir dünya değil mi?
Ya çünkü şu evi senin ortağın kiraladıydı. Sonradan aklıma geldi, başkalarına söz verdiydim. Senin de başka bir ev var. Yok. O zaman sen Haziran'a hiçbir şey söylemiyorsun.
Evet.
O da evinde kalıyor. Ama tamam. O zaman ben gideyim.
İkisi de aynı yerden başladı ama ya. Birisi sağ, birisi sola gitseydi iyiydi. Ne yap ne yapıyorsunuz? Allah. Tamam, tamam, yeter yeter. Oğlum ne yaptınız? Diğer yerden mi çıkacaksınız? Abi ne oluyor? Bir milyar kişi gitti. Bir milyar. Evet, yanlış duymadınız.
Tamam hadi sen git bari, sen git. İkiniz de gidin. Yeter oğlum yeter hadi. Hadi git işine hadi.
Hayata dolu tarafından bak.
Ben gidiyorum anacığım.
Tamam.
Benim bu evde yapacak çok işim var. Çok, çok çalışmam lazım. Çok. Nereden başlayayım?
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi dünyamız artık yarısı yarıldı. Direkt yarıldı yani. Abi. Dur şimdi bir saniye. Hı. Şimdi bu kalkan yapıyor. O zaten görselden anlaşılıyor. Bunun üstüne bir tane matkap gönderdik. Matkap. Bu arada arkadaşlar tekrar söyleyeyim, ben bu ben bu oyunu videolardan gördüğüm için az çok biliyorum. Ama ilk defa oynuyorum yani, şimdi yalan yok. Kalkanı kırıyor mu? Tamam siz de çok çalıştınız, yeter ya. Kalkan kırılmıyor. Kalkan kırılsa pat diye geçecek yalnız, biliyorsunuz değil mi? Abi ne oluyor? Kalkan kır hadi. Ve kırdı. Gitme gitme. Gitme, nereye gidiyorsun? Evet, aleve karşı dayanıklıymış. Onu anlıyoruz şu anda. Gitme ya. Alttan çıkacak. No. Beni bırak, beni bırakıp gidiyor. Şimdik. Aa gidiyor. Baksanıza. <laughs> Şimdik. En korkutucu şeylere geldik. At şunu. Şimdi tek tek gönderelim. Çünkü bunlar çok ağır abi. Evet. Solucan tarzı bir şey geliyor. Dünyanın içinden geçmeye.
Evet. Ne yapıyor bu ara? Nereden girdi, nereden çıkacak? He. O kafasına göre takılsın, tamam. Ondan sonra bir tane şu gelsin, <laughs> bunu bilmiyorum. Evet. Bir tane adam selam verdi dünyaya ve pat. Görmüş olduğunuz gibi. Yani deneyecek bir şey yok arkadaşlar. Bir tane ahtapot geldi. Bir o kalmıştı zaten. O da gelsin. Ahtapot buranın içinden geçti. Şöyle bir tane at. Şuraya da at. Bunu at, buraya at. Arkadaşlar bir tane de kalkan geliyor. Bakalım bunu üç kişi bu kalkanı geçebilecek mi de yok, yetişmeyecek ki kalkan. Tamam, sen burada siber al. Hatta durun, bir şey deneyeceğim. Şu kalkanın üstüne yumruk atsak kırar mı onu? Oo. İçinden geçti hem de. Ben buraya kara delik atmak istiyorum. Hem de iç içe. Ve arkadaşlar dünya diye bir şey yok artık. Birazcık da şimşekler çaksın. Şuradan da bir tane yumruk atsın bu. Bakıyor bakıyor. Hoda! Yapıştırdı. Neyse, bu sefer başka bir gezegene geçelim. Hmm. Ee, hadi Mars'a geçelim. Sırayla gidelim. Videoyu durduruyorum. Devam ediyorum. Reklam oldu da arkadaşlar, pardon. Şimdi Mars ne kadar kuvvetli bakalım. Ve meteor geldi. E, hiçbir şey olmadı. Az bir şey oldu. Bir sürü meteor attım. Yani bir zahmet bir şeyler oluversin. Bu arada <laughs> Mars'ta kimse yaşamadığı için population'ı göstermiyor. Evet. Mars'a uydu çarpıyor arkadaşlar.
Ay dede. Çarpma ay dede. Ay dede. Abi ay dede şov yapıyor. Hadi bir tane de kara delik gönderin. Yutuyor yutuyordu. Şuraya şimşekler çaksın. Evet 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 evet. Ve füze gönderdik şimdi. Bu hiçbir şey yapmıyor. Bunu sevmedim. Baksanıza. Bu çok iyi ya. Ben bunu çok seviyorum. Hemen şunun üstüne at. Tam üstüne denk gelmedi de. Hiçbir şey olmadı değil mi? Aslında her şey oldu. Bom. Arkadaşlar Mars diye bir gezegen kalmadı artık. Haberiniz olsun. Oraya seyahat etmek isterseniz asla seyahat edemezsiniz. Eyvah, yanlışlıkla bir tane füze gönderdim. No. Artık iyicene yok olacak. Eyvah. Mars'ı dondurmaya çalışırsak ne olur? Ya. Hiçbir şekilde tamir edemeyiz ki bunu. Buzla. Yok abi, yemiyor. <laughs> Şimdi. Ama yok ya, ben bir daha sistemi başlatacağım. Hevesimi alamadım yani. Şöyle buz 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 buz. Tamam. Böyle bir şeyler yaptık. Bunları ben niye hiç yapmadım? Yetmedi diye herhalde yapmadım. Bu Mars fazla iş yapmıyor gibi ya. Çok fazla iş yaptığı söylenemez. Bir tane at şundan. Evet. Geçmiş olsun. Bir tane daha göndermeyelim. Güç toparlıyor, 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 toparlıyor. Ve bu. Her zamanki gibi deldi geçti. <laughs> Ne oluyor? Mars'ın ana kaynağını mı ben yok ettim? Ne oluyor? Allah. Demek ki oradan gidersek yok oluyormuş arkadaşlar. Herhalde gittik biz çekirdeğini yok ettik. <laughs> Bir saniye. Durduruyorum. Devam ediyorum. <laughs> Şimdik. Abi. Bir saniye. Ben şöyle bir tane göndereyim. Çekirdeğine varır mı? Onu çok merak ettim. Herhalde ben daha demin... Ama bir saniye, Mars'ın çekirdeği var mı ki? Onu bilmiyorum ben. Ve yine aldı başını gidiyordu. Bari Mars'ın çekirdeği olsun, olduğu için Mars'ı ben yok ettim. Yoksa dayanmadı mı? Bence dayanmadı. Bir dakika, anneme soracağım arkadaşlar. Anne, Mars'ın çekirdeği var mı? Bu derdi geçti arkadaşlar. Şimdi. Hadi bakalım. Mars Bey, size görüşmek üzere diyoruz. Herkes hazırlansın beyler. üç, iki, bir. Hiçbirini aynı anda çekemedim ama olsun. Evet. Mars diye bir şey kalmadı arkadaşlar. Çatlıyor. Yine çatlıyor. Bence de oradan gitseniz iyi olur. Eyvah. Yeni bir taneye geçelim. Venüs. Şimdi. Attım bunu. Tabii arkadaşlar sadece güneş sistemindeki gezegenler yok. Ee, şeyler de var. Oyun kendisinden geldiği bir ba- bazı şeyler de var. Hmm, gezegenler. Ve Ay Dede gidiyordu. Evet sayın seyirciler, Ay Dede geldi ve deldi. Evet. Şimdi ben şunu merak ettim. Ay Dede'nin kazdığı yere kara delik attık içine. Ne olacak? Ee, evet.
Dışı çok güzel bir şey, fark farkındasınız değil mi? Ama içine baksanıza. Şimdiki. Ne oluyor? Ne oluyoruz? Evet. Bir iki tane cam oldu. Şuraya. Hı. Eyvahlar olsun. Bunu atmayacağım arkadaşlar. Ya da sizin için bir iki tane atayım. Sadece ufak bir patlama yaratıyor. Onun dışında bir işe yaradığı yok. Ama bu çok işe yarıyor. O yüzden bir ondan birden fazla göndereceğim. Bu neydi? Venüs. Venüs diye bir şey olmayacak arkadaşlar. Haberiniz olsun. Venüs'te son görüş, Venüs'te son görüşünüzdü. Evet. Çatlıyor. Bu da çatlıyor. Tarıyorum. Evet. Hadi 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 hadi. Neyse bu olmuyor. Bakın arkadaşlar, en iyileri şunlar. Bu, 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 e, şu, bu, bu, bu. Ya hepsi bir bu kötü. Öyle söyleyeyim size. Şimdilik. Bundan bayağı bir göndereceğim. Ondan sonra bundan da bayağı gönder. Bundan da gönder. Hepsinden gönderiyorum. Hepsi yok edecek şeyler sonuçta. Şunu gönder, bunu gönder, şunu gönder. Ne varsa gönderdim arkadaşlar. Eyvah. Deldi geçti. Ve Oh. Yalnız patladı mı patlıyor baksanıza. Dalgaları her yere yayıldı. Hadi Jüpiter'e geçelim. Reklam. Arkadaşlar ben burada videoyu durduruyorum. Daha doğrusu kapatıyorum. Birazdan görüşürüz.